Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
D J dikkat.
Ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta zengin versus fakir ada kapışmaları yapıyoruz. Ve karşımda da Meloş var. Hoş geldin aşkım.
Hoş buldum.
Bu yarışmada bir haksızlık var. Önce onu söylemek istiyorum.
Bence hiçbir şekilde haksızlık yok.
Ya yürü git, öyle şey mi olur ya? Arkadaşlar şuna bakın. Bana gele gele fakir ada gelmiş. Meloş'a da zengin ada gelmiş. Şuna bak şuna. Uçağın bile var senin ya.
Tabii ki de sen arabalarımı gördün mü?
Gördüm gördüm, bir sürü arabalarım var. Umarım bende de güzel arabalar vardır. Oha, B M W var. Aşkım Dodge, Range Rover bile var.
Bugatti var.
Oha.
Ya sende ne var? bin dokuz yüz doksanlardan kalma bir Jeep var.
Nasıl ya? Ben göremiyorum ki, bir saniye.
bin yetmişlerden kalma bir tane Toros var.
Ha? Ya yalan söyleme, o kadar kötü değildir. Neyse arkadaşlar, bu arada sizler de videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de bildirimleri açarsanız bizi çok ama çok mutlu edersiniz canım ailem. Hadi bakalım, hazırsanız bayrak kapma oyunu başlasın.
Aşkım aşkım. İneğime bak, elmastan.
Efendim. Harbiden ya, ineği bile elmastan. Senin koyunların ne öyle rengarenk.
<laughs> Tabii bak havuzum da var. Azıcık yüzeyim. Oh.
Ana havuzu da var.
Pıcı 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 pıcı.
Ulan bana nispet yapıyor. Seni bir yeneyim de görsen. Fakir zengini bugün yenecek. Aha.
Yenemezsin ki. Aa, sandık var benim burada.
Arkadaşlar benim burada da var. Görmüş olduğunuz bu bayrağı gözümüz gibi korumamız lazım. Eğer Meloş'unu alıp kendi adasına götürürse yarışmayı kaybediyoruz. Yarışmayı hiç kaybedemem. Hemen başlayalım. Ulan bu ne lan? Şu yatağın tipine bakın arkadaşlar. Ne kadar eski ya.
Ne çıktı sana? Ne çıktı sana?
Ben daha açamadım ki. Şöyle bir blok falan. Neyse şu evi kırayım bari. Şunları kıralım.
Sandığın yok mu sandığın?
Var var, açacağım. Daha açamadım. Yatağıma baktım ya.
Ha, fakir yatağı mı?
Aynen öyle. Fakir makir ayıp oluyor ha.
<laughs> Kışkırtıyorum seni.
Arkadaşlar şuna bakın. Kışkırtıyor beni. Ayıp seni yap.
Ya aşkım ya, ayıp değil.
Hop hop, tamam. Şimdi ben de açabileceğim. Vallahi çok heyecanlandım ya. İnşallah güzel bir şey vardır içinde. Hadi bakayım arkadaşlar.
Hop.
Aşağı indirelim hızlı şekilde.
Toprak çıktı.
Hop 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 hop.
Toprak çıktı, toprak çıktı, toprak çıktı, toprak çıktı.
Açıyorum. Hop. Bu ne lan?
Ne var aşkım?
Bu ne lan? Çıka çıka balta çıktı. Şaka mı bu?
He, bakayım ne baltası o?
Sana ne çıktı göster bakayım. Oo, silah çıkmış. Kaç kaç kaç.
<laughs>
O ne öyle, gördünüz mü? Ulan ulan var ya, çıka çıka balta çıktı.
Bak bu da var.
Bu ne biçim şanssızlık.
Bak bu da var. Bak bu da var. Bak bak.
O ne öyle? <gasps> Pompalı da çıkmış. Oha, benim hiçbir şeyim yok.
Bak bak bir de bu var.
Yürü git aşkım ya, beni zaman kaybettiriyorsun. Zaten çok şeyim fakir. Sadece odunum var, şuna bakın. <gasps> Ne oluyor lan?
<laughs>
El bombası dalmış, manyak psikopat. Arkadaşlar saklanalım şundan. Benim acilen bu adada gelişmem lazım. Ama hiçbir şeyim yok. Aşağı doğru kırsam. Aşağıda araba var diyordu. Dur dur dur. Buradan kırmayayım.
Bak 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 bak.
Allah, o ne? Oha, lav silahı da bulmuş. Yürü git, hile var bunda ya.
İşte hile yok.
Oha.
Bak sandık çıkıyor bana.
Ana arkadaşlar aşağı katı buldum.
Oo, bir tane daha silah.
Sen dur dur. Hop şöyle düşelim.
Oo, bir tane daha
Bura nere la?
Silah. Oo, bir tane daha silah.
Anam arabalarımız varmış. Oha. Ulan ne kadar eski ama bu ne ya? Aşkım bu haksızlık ya. Şuna bak, bin dokuz yüzlerden kalma arabalarım var ya.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey olmaz hadi.
Şuna bak, motoru bile tarihi eser arkadaşlar.
Ağacı kırayım.
Şuna bakın ya.
<chuckles>
Of of. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse, etrafta bir şey aramam lazım. Arabayla ona saldıramayız arkadaşlar. Ama modifiye ederiz onları.
Tabii ki de arabayla bana nasıl saldıracaksın?
Burada bir yer daha var. Bur hayır, hayır, iskelet geliyor. Lan bura nere? Maden gibi bir yer. Gel bakayım buraya. Hop. Seni şöyle bir öldürebilir miyim? Ölsene. Aman ne kadar güçlüymüş bunlar. Bunlar beni görmeden şunu açayım. Aha, bu ne? Oy. Bunlarla maden kırabilirim. Ama ondan önce şunları öldürmemiz lazım. Gel bakayım buraya iskelet reis. Kafana kafana vururum.
Aşkım sen neredesin?
Aşkım şu an ben savaşıyorum birileriyle. Gel lan buraya.
Ee, ben geldim, sen yoksun burada.
Allah adama gelmiş. Nasıl gelirsin? Gelemezsin, hayır.
<chuckles>
Şunları hemen çevir çevir çevir. Adamıza gelmiş ya, nasıl gelebilir? Hemen bir merdiven yapacağım hızlı bir şekilde. Hop.
Ne var burada? Oo, havuç varmış aşkım.
Böyle. Dur dur, ne havucu ya, öyle bir şey yok. Geldim geldim gel.
Ee, havuç varmış.
Aha, odama gelmiş. Oha, gel buraya, gel gel. Senin ne işin var burada?
Dur, dur.
<laughs> Gel buraya gel. Gel buraya, öldüreceğim seni.
Bu nasıl ev?
<laughs>
Aşkım dur bir kalk. Bir
Vallahi var ya bak, bana bir de yol çekmiş, şuna bak ya. <laughs> Vallahi yürek yemiş ha.
<chuckles>
Şurayı bir kırayım bakalım şöyle. Burayı hiç boş bırakmaya gelmiyor.
Vurayım mı he?
Hiç boş bırakmaya gelmiyor.
Vurayım mı he?
Ya vursan ne olacak sanki? Orada bana ateş edecek. Edemedi, kaçtım. <laughs>
Ha, ineğime vurdum. İneğim özür.
Ben nereden? Ulan düştüğüm yeri buldum yanlışlıkla. Koyuncuk senin ne işin var burada? Vallahi öldürürüm ha. Tamam. Meloş gelene kadar burayı birazcık talan etmem lazım. Şu iskeletleri de iyi ki öldürdüm. Ha burada da var, gel bakayım. Hop gel lan buraya. Sen ne yapıyorsun ha? Öl lan. Ulan ne ölmez şeysin. Heh. Uy bir sandık daha var burada. dokuz tane elmas. Yes. Kılıç yaparım. Kılıç yaparım. Vallahi kılıç yaparım. Şöyle şu madenleri de kıralım. Oy. Bir sürü şey geldi. Güzel güzel güzel. Bunları da kırayım hemen hızlıca. Hadi oğlum. Elmas hayır. Lan lan. Aa! Burası neresi? Hayır. Bismillah. Aşkım yardım et bana. Hayır.
Geldim, neredesin?
Allah bu ne lan böyle? Böyle yarışma mı olur ya? Tuzak bu bana resmen.
Allah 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 Allah.
Hah.
Geldim aşkım.
Aşkım ya böyle yarışma olmaz olsun ya.
Al sana bunu vereyim hadi.
Sen silah getirmiş.
Dedemin silahı.
Ya ben silah mı istedim senden? Gel benimle gel. Şu aşağıya bak bir gel. Takip et beni gel.
Nereye aşağıya bak.
Düşman mıyız dost muyuz belli değil zaten. Aşağı baksana. Çık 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 çık.
<gasps> O ne öyle?
Allah gel lan buraya. Aha şans bloğu. Oha şans bloğu.
Aa, bir şey çıktı.
Yürü git.
Çanta da çıktı, onu da al.
Çık buradan. Çık buradan.
Ben al almıyorum ya.
Hepsini ben alacağım. Çık vallahi öldürürüm.
İyi peki.
Gel buraya gel. Gel buraya gel, öldürürüm seni. Ne işin var benim adamda? <gasps> Tamam abla. Tamam tamam.
<chuckles>
Ölüyordum az kalsın arkadaşlar. Ulan, ha vallahi beleşe silah.
Ben gidiyorum.
Düşmandan silah aldık ya. Böyle yarışma mı olur arkadaşlar? Benim vallahi şanssızlığım bugün çok üstümde. Aha gel lan buraya. Yaklaşma dedemin silahını kafana. Onun mermisi bitti. Kaç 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 kaç.
<laughs> <laughs> Mermin mi bitti?
Bu ne la? Ejderha yumurtası. Aşkım.
Benim.
Ben şimdi gelip seni öldüreceğim. Bu yarışmayı da bitireceğim. Bu kadar eziyete değmez ya. Oha.
Allah, gelemezsin ki.
Iy, bu ne, çıka çıka çıkan zırha bakın. Iy, Allah'ım. Neyse.
Şunları alayım. Lazım olur.
Şunları da kır.
Hop.
Tamam. Senin işin şimdi bitti Meloş.
Aa, burada bir yer var.
Bekle geliyorum. Şuradan çıkalım. Hop hop hop.
Aşkım sen burayı nasıl görmedin? Oo, sandık, sandıkta silahlar var.
Bak bak bak, tepeden beni izliyor. Sen dur dur. Şimdi yanına geliyorum senin.
Hmm.
Şöyle kendimize arkadaşlar önce bir tane kendime bir tane balta yapacağım.
Gelemem ki.
Tamam. Şöyle bir kask yapacağım. Bir tane de pantolon. Tamam. Meloş'un işi şimdi bitti. Şimdi Meloş düşünsün. Bekle geliyorum beni. Hop.
Nereye geliyor?
Heh, geliyorum vallahi öldüreceğim seni. İşim bitti, o bayrağı da alacağım görsen. Aha. Allah Allah Allah, silah bulmuş. Allah lan.
Çekil.
Tamam tamam dur. Gel buraya, öldüreceğim. Hayır. Gel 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 gel. Köşeye sıkıştım. Gel buraya. Arkadaşlar olmuyor, öldüremiyoruz. Şuna bakın. Ben bir silah bulayım, seninle görüşeceğiz.
<laughs>
Hepinize patlatacağım oğlum. altmış milyar para gelecek.
Sen bekle, dur dur. Şöyle bariyer yapalım da gelemesin. Lan elmam.
Gittin lan beni! Lan beni!
İnekçik canım ineğimi öldürdü. Sen bekle sen, dur dur. Bu sefer var ya acırsam adım doktor değil benim. Şuradan bir aşağı ineyim. Arkadaşlar gördünüz değil mi yaptığı şeyi? Benim adayı mahvetti ya, hayvanlarımı da öldürdü hep. Neyse. Oha elmas kalmış.
Oh, bir tane daha.
Şunu da alayım hızlıca.
Oh, oh, oh.
Hop.
Ver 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 ver.
Tamamdır. Buradan da aşağı düştük.
Oh, onu da ver.
Ol, gelin lan buraya. Korkmuyorum lan sizden. Korkmuyorum. Gelin buraya. Zırhlarım var artık, gelin.
Yardıma ihtiyacın var mı aşkım?
Gerek yok, hallediyorum. Oha köşeye sıkıştı.
Benim bayrağım nerede ya? Göremiyorum.
Heh, koş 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 koş. Şimdi sıra sıra gelen yiyorsa. Hop, önce sana bir tane. Allah Allah, şu büyük olan çok fena. Seni öldüreceğim, bekle sen. Gel bakayım.
Şu elmaslarla gideyim de bayrağımı güçlendireyim bari.
Oy şans bloğu. Duydunuz değil mi arkadaşlar? O bayrağını güçlendiriyor. Ben hala silah arama peşindeyim. Aha bir tane daha şans bloğu. Gel lan buraya. Bir sen kaldın. Gel buraya gel gel. Kafanı gözünü kırarım senin. Aa yeter artık. Öl be. İşte bu. İşte bu, öldürdüm hepsini. Bu ne? Oy benim de silahım oldu. Bittin Melo. Şimdi işin bitti senin işte. Ver bakayım şunu.
Bayrağımı şuraya bir dikeyim. Heh.
Anam bu ne la? Kılıç çıkmış bir tane. Oy bu ne böyle? Ne oluyor lan? Lan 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 bunlar ne?
Örümcek. Korktun mu?
Bir şeyler çıkıyor. Bura çok tehlikeli, çok tehlikeli. Geber bakayım. Ne ölmez şeymişsin, öl artık. Öldürdüm val. Oha sandık var burada. Bu ne? Ana tren çıktı oha. Trenim var artık. Durun bakayım şunu da kıralım.
Treni ne yapacaksın aşkım?
Oy silah daha çıktı. Arkadaşlar buranın da aşağısı var. Ben size söyleyeyim. Hemen şunu da kırayım silahı. Tamam bunu yukarıda açarız. Hadi bakayım yukarı çıkıyoruz. Bekle beni Meloş. Kafanı kırmaya geliyorum. Tamam bir çıkalım.
Kafamı mı kıracaksın?
He he, işim bitti bu sefer. Şimdi benden kurtuluşun yok işte. Ne bitmez yolmuş ya. Acaba Meloş'a neler çıktı? O daha önemli. Belki full set olmuştur arkadaşlar. Hiç belli olmaz valla. Burada ne olmuş? Bayrağım duruyor mu? Duruyor. İşte bu be. <laughs> Nerede Meloş? Aha gözükmüyor. Aşkım.
Efendim?
Anam bunu atarsam ne olur? Hadi güzel bir şey çıksın. Hiçbir şey olmadı. <gasps> Yes, yes, yes. İşte bu, işte bu. <laughs> Meloş işin bitti senin şimdi var ya.
Elmas mı çıktı sana?
Bir sürü çıktı hem de bir sürü elmasım var. Full elmas set olacağım, görürsün.
Oo fakir ya. Sevindiği şeye bak.
Aynen aynen.
<laughs>
Oy, bir sürü X P çıktı. Huhu. Çok iyi şeyler çıktı. Çok iyi şeyler çıktı. Bunu da açalım hemen. Hadi oğlum.
Heh. Mis gibi mis gibi.
Lan lan silah aşağı düştü. Alırım. Silahsız olmaz.
Arkasına git arkasına.
Sen neredesin ya? Hiç gözükmüyorsun aşkım.
Kulemdeyim kulemde.
Aha.
Ha burada.
Daha zırhı bile yok. Senin için şimdi bitti. Geliyorum senin adaya. Şunu kıralım.
Hadi gel bakalım.
Ulan bu yavaş kırıyor ya. Ulan bu hiç kırdığı yok ya. Dur şunu alayım bari. Bu daha iyiydi. Ver bakayım şunu. Tamam. İşte bu. Hadi bakalım. Bu oyunu kazanıyoruz arkadaşlar. Hem de fakir olarak. Yes be. Aşkım çık bir şey konuş. Lan bayrak nerede? Ana. Bayrağı saklamış. Hanımefendi çıkar mısınız?
Geldim buyurun.
Anam o ne? O ne? Allah. Full set olmuş.
Gel la buraya.
Gel gel gel. Kim kimi öldürürse hadi yiyorsa gel.
Aşağıya düşeceğim.
Allah gelmişken biraz bunlardan kırsam ne olur? Aha, hayır hayır. Oha. Oha kaç kaç. Arkadaşlar öldüremiyorum ben bunu. Hayır düşeceğim.
Gel buraya gel.
Hayır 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 hayır. Gel bakayım hop. İşte bu. <laughs> Nasıl aşağı düşürdüm ama. Arkadaşlar onu bunu boş verin, çok güçlenmiş. Bizim daha chest plate'imiz bile yok. Onu hemen yapmam lazım. Şöyle şunları atalım.
Aa burada biri ayakkabısını düşürmüş.
Şunları da atalım. Sen dur dur, senin oraya var ya trenle geleceğim. Şu treni bir halledeyim var ya, görürsün sen. Şöyle hop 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 gidelim. Tamam. Hop şöyle. Tamam, çek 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 çek. Allah. Yürü git. Vallahi öldürürüm ha. Her yeri yaktı ya.
<laughs>
Tren yolunu bir bitireyim, seninle görüşeceğiz. Şöyle hop. Tamamdır arkadaşlar, treni de koyuyorum üstüne. İşte bu, bekle beni, geliyorum Meloş. Gel buraya gel. Öldüreceğim seni, gel. Lan. Hayır. <laughs> Ya yol bozuldu.
Aşkım ya.
Ben de geri geri giderim. Aa, geri geri gidilmiyor. Ya yolu niye kırdın?
Ya aşkım ya.
Ya burada kaldım.
Dur itekliyim dur.
Hayır, trenimi düşürme sakın, trenimi düşürme. Hayır. Senin için şimdi bit.
Dur yakalamaya gidiyorum.
Havada treni yakalıyor. Aha ben gibi. Arkadaşlar öldü Meloş, gidip hemen. Lan lan yangın çıkmış. Hayır. Hayır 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 hayır. Benim tren yolculuğum olacak, yanamazsın. Yanamazsın, hayır. Sön. Üf. Tamamdır, söndü. Oh be, şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar bu yarışma bitmeyecek gibi duruyor. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aşkım yakalayamadım trenini.
Oy, elmas cenneti oldu.
<gasps> Neyse elmas bende çok var.
Şunları at şöyle, hop hop hop.
Yanlışlıkla aşağıya attım ama olsun.
Bunların mermisi bitti, hiçbir işe yaramaz. Şimdi arkadaşlar bir kat daha vardı sanırsam, aşağı ineceğim. İnşallah orada da güzel şeyler bulurum. Daha sonra Meloş'un adayı bam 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 patlatacağız.
Tabi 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 efendim. Hangi film?
Nasıl hangi film görürsün sen. Şöyle şunu bir atalım artık, bu ne ya?
Bakacağız.
Biz de bir full set olalım. Hatta var ya Meloş'tan daha güçlü olacağım. Şunu ver.
Şunu da ver.
Aşkım senin trenin adı neydi?
Tamamdır. Trenimin adını ne yapacağım? Ben mi buldum? Şey ben mi yaptım sanki? Aha burayı kır.
Bilmiyorum.
Hop. Lan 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 bu küçük kaktüsler. Bunlar ne böyle? Saldıran kaktüs mü olur ya? Gece rüyama girecek.
Yardıma geleyim mi aşkım?
Yok yok gerek yok. Aha bunu da öldürdüm. Şunu da kır bakalım. Oy Kalaşnikov çıktı. İşte bu. Böyle bam bam. Hop. Lan burası neresi? Allah burası neresi? Kocaman sandık var burada. Hemen bakacağım. Bismillah açıyorum arkadaşlar. Şunları at. Şunu da at. Hadi oğlum güzel bir şey çık. Oy bunlar ne böyle? Bir sürü elmas çıktı. Altın elma.
Aşkım.
Bunların hepsini topla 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 topla.
Neredesin?
Sen şimdi göreceksin nerede olduğumu. Şunu da ver. Çık hazırlara bakın. Şunları giyin. Şunu da giyin. Hop silahını da al. İşte bu. Şimdi olduk arkadaşlar. Yes be. Şunu aç. Allah lan ölüyorum.
Bu bayrak kiminmiş ya?
Ana.
Ne güzel dalgalanıyor. Dur yönünü değiştireyim.
Hii, benim bayrağı kapacak. Bayrağı kapacak. Olamaz. Hop hop. Burayı da kır. Hop.
Hop, yamuk oldu. Dur biraz daha düzelteyim.
Geldim. Aha.
O ne be?
Gel buraya gel. Öldüreceğim seni. Gel buraya. Nereye kaçtın? Saklanıyor kesin bunun arkasında. Aha. Gel buraya gel.
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Yes işte bu işte bu.
Aşkım ya.
Bayrağımı alamazsın. Ha orada bayrağım. Alamamış. <laughs> Sen de bir çık bakayım şöyle. Hop. Bu bayrağı buradan hiç kimse alamaz. İşte bu be. <laughs> Şimdi senin işin bitti Meloş. Sen bittin. Şunu alalım. Şöyle şunu da yiyelim. Aşkım.
Efendim.
Çıksana onun arkasından.
Neyin arkasında?
Şöyle hop hop. Çık dedim oradan. <laughs> Silahın gözüküyor. Vallahi orada. <laughs>
Ama aşkım, üstündekini nereden buldun?
Gel gel göstereceğim gel. Allah Allah takıldım. Hayır. Hayır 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 hayır.
<laughs> Bay doktor çevirme.
Hop.
<laughs>
Beni alev gibi yaktın. Senin işin bitti, bekle. Ha geldi. Gel buraya. Aha takıldı. Gel buraya. Gel buraya.
Lan, lan.
<laughs>
Kendimle beraber seni de yakarım.
Dı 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 dı, öldüreceğim seni. İşte bu, öldü öldü öldü.
Aha düştüm.
Hop. <laughs> Geldim adasına. Şimdi buradan havaya doğru çıkmam lazım. Hop. İşte bu. Buraya mı? Ana bu ne la? Savunma sistemi yapmış. Aha bayrak. Hadi kırmam lazım bayrağı. Yes kırdım. Şimdi bunu adaya götürürsem. Hayır. Hayır. Hayır.
Bırak. Bırak.
Ya al veriyorum. Allah Allah.
At bayrağımı.
Arkadaşlar bayrağı alıp adaya kadar koşmamız lazım. Ama ben bu savaşı kazanacağım. Sen nereye geliyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Bayrağı bırak bayrağı. Ya bayrağını götürsene adana.
Bırak ya.
Gel buraya gel, koçma öldüreceğim seni.
Dur. Bir dakika dur.
Aha takıldı.
Öldüm öldüm.
Öleceksin.
<laughs>
Öleceksin hop öl. Öldürdüm öldürdüm işte bu. <laughs> Ne oldu Meloş? Hani yeniyordun beni? Zengin olacak bir de. Şöyle hop gidelim şimdi.
Yeneceğim seni, bekle.
Gidip bayrağını alayım da şu oyunu bitireyim artık, yeter ya. Ha, orada orada orada. Bayrağı kapatıyor, gördünüz mü? Bakın şimdi onu trolleyeceğim arkadaşlar. Şöyle gidelim şuradan. Şöyle git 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 git. Bloklar nerede? Burada. Tamam, buradan böyle yavaş yavaş çıkacağım. Hadi bakayım. İnşallah duymaz, inşallah duymaz. Hop hop. Tamam, beni burada göremez. <laughs> Şöyle gidelim yanına. Hop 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 hop. İşte bu, şunu kıralım. Lan aşkım ne yapıyorsun sen orada? <laughs> Hayır.
Git buradan.
Aşkım. Ya ne yapıyorsun orada? Alacağım o bayrağı, görürsün.
Git.
Önce seni öldüreyim de sen gör bakalım o bayrağı nasıl alıyorum. Ulan öl. Hayır. Ölmedi ölmedi ölmedi. Hayır. Gel buraya gel buraya gel buraya. İşte bu, köşeye sıkıştın. Allah. Gel buraya gel.
Delirttiniz ha beni.
Görüşürüz. Git artık, ölsene be. Hayır. Aha. Aha öldü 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 galiba. Bayrak nerede? Kır bakayım. Ulan bayrak yok. Bayrağı almış. Hayır, hile bu. Hile bu aşkım. Uçakla
<laughs>
Göklerde kartal gibiydi.
kaçıyor. Sen hayır.
Bayrağımı vermem.
Arkadaşlar şuna bakın, hile yaptı ve kaçtı. Neyse canım ailem. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Meloş bir korkak gibi kaçtı. Ama aşkım,
Efendim?
sen uçaktaysan bu kim? Başı dönüyor.
Kim kim?
Bomba falan çekti. Bu kim? Ne oluyor lan? Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere canım ailem.